Mantar yer misin? Mantar var, mantar.
Al gel sepetini.
Yok yok.
Sağlı gel. Şöyle acılı olur bu, baharatlı.
Ha, garip yerlerden geçiyoruz. Yol yok, iz yok. Bayağı da ayı olduğunu söylüyorlar. Böyle alanlara girmeden önce kesinlikle yanımızda bir GPS el cihazı, yani burada benim aldığım Garmin etrex gibi. Bir de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şöyle bir telsiz olursa telefonun çekmediği yerlerde röleye bağlanıp iletişim kurabilirsiniz. Bu noktada böyle alanlarda çok önemli. Yanınıza tabii ki su gibi şeyleri de alırsanız iyi olur. Bir keşif yapacağız. Mantarları çok tanımıyorum ama öyle bir gezinti olsun. Hem doğada bir yürüyüş olsun. Hem şöyle bir Garmin eTrex'i bir denemek adına. Siyah beyaz bir ekran karşılıyor Garmin yazısıyla. Şu anda gördüğünüz gibi süre başladı. Yani aslında kaydım bir nevi başlamış oldu. Kameramızı çevirelim. Cihazı sepete koydu. Şöyle elimde bir baton ya da baston, ne derseniz deyin. Yürüyüş destek çubuğu var. Mantar bulurken, keşif yaparken bize yardımcı olacak. Ormanın içine doğru bir giriş yaptık. Sepet niye kullanıyoruz? Sepeti de bugün zor buldum. Yani her yerde artık sepet de satmıyorlar. Böyle bir sepet gerçekten çok faydalı. Çünkü delikli yapısıyla sporların, mantardaki sporların yürüyüş esnasında etrafa düşmesini, aynı zamanda çoğalmasına destek oluyor. Bir yandan mantarlar küflenmesin diye, çabuk bozulmasın diye yandaki yapısı destek oluyor. Yani hava almasını sağlıyor. Böyle yerde en çok ne tedirgin eder insana? Valla beni en çok ayı tedirgin eder. Bayağı da ayı olduğunu söylüyorlar. İnşallah karşılaşmayız. Yani çok da ayıyla karşılaşmak istemem. Şöyle önce bir yanıma ne aldım? Yanıma su aldım. Ufak tefek atıştırmalık bir şeyler aldım. Enerji verecek. Eğer yolculuk uzun sürerse diye. Yanımda iki tane telsiz var. Biraz önce size gösterdiğim TYT 8000D. Bunda crossband özelliği var. Bu crossband özelliği oldukça güzel bir özellik. Yani aslında mantar bulur muyum bulmaz mıyım çok emin değilim. Biraz burada amaç doğayla baş başa olmak. Dediğim gibi mantarda çok tecrübeli değilim. Bu alanları da çok bilmiyorum. İlk defa geliyorum açıkçası bu alana. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, var mı?
Bereketli olsun.
Sağ ol. Var mı bir şeyler?
Tabii ben yeni geldim.
Ben de yeni geldim.
Buyurun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sen ne toplayacaksın? Kayışkan mı kanlıca mı?
Kanlıca bakıyorum da. Geliyor mu buralara hep?
Millet mi?
Sen geliyor musun?
Hı hı. Ben geçenlerde geldim.
Biliyorum buraları.
Hı hı.
Ben yabancı.
Nerele?
Aslında eşim buralı da ilk defa mantara geliyorum. Bolulu eşim de. Ben İstanbul.
Neresinden?
Vallahi öyle heveslendim, gittim sepet aldım.
<laughs>
Aslında sepetle daha iyi biliyor musun?
He.
Çünkü bak aralardan hava alıyor ya.
Bak.
Ne bu? Aslında bunu senin alman lazım. Sen gördün.
Yok sen al bak, ben tabi yukarılardan. Bu kayışkıran deriz biz buna.
Vallahi bu
Kirtlik, her yere değişik değişik.
ilk mantarımız.
Kes dibinden he. Bazı vatandaş yemez bunu.
He, çok
Üzerini falan sil, bunu közde falan. Közde pişireceksin bunu. Oo, ekşili bu, şöyle acılı olur bu, baharatlı.
çok güzel değil mi? He.
Biz bunu çok severiz.
Bunun benzeri şey var mı? Zehirlisi buna benzer.
Bundan yok. Bunun beyazı var, onu biz yemeyiz. O burada
Köy göçüren mi? Köy göçüren diye zehirli.
onu ben bilmiyorum abi ya. Bunun beyazı o kesiyorsa süt çıkar.
He, bu sağlam diyorsun.
Bunu Lazlar çok yer yani, Lazlar.
Bu sağlam diyorsun.
Tabii tabii.
Sopamızı da bıraktık ha. Mantarı görünce heyecan yaptık. İlk mantarımız kayışkıranmış. Allah kayışkıranı da görmüş olduk. Buldum. Zaten şimdi biz böyle gidiyoruz ya, normalde içlere girmek lazım değil mi? Biz şimdi o olmaz, o yüzden girmiyorsun.
Ya buralarda pek olmaz, ondan pek girmek istemiyorum.
Değil mi?
Aynen aynen. Buralara pek.
Sen olmasan o zaman ben boşuna gezecektim buralarda.
Buralarda bulamazdın zaten. Ha şimdi bu ayı mantarı işte, bir kes sen onu. Ayı mantarını yerseniz biz yemeyiz.
Bakalım.
Ayı mantarını yiyen olur. Bu ayı mantarı. Heh. Ayı mantarı. Kurtlanmış herhalde. Kes bakalım dibini. Kurtlanmış.
Değil mi?
He he.
Evet.
Ya ufak tefek gene bu boş çıkmıyoruz da. Bu kayışkan olduğu yerde olur bak. Görüyor musun? Bak sağına soluna bak.
Bakalım kayışkıran sağlam mı değil mi?
Evet.
Sağlam mı?
Güzel.
Ha bak sağına soluna bak ha, o bulursun gayrı.
Güzel bir kayışkıran. Bunun etrafı da vardır.
Sağına soluna bakacaksın bak. Bu çıkar gayrı bak. Toprağın altına bak. Çalıları kaldır şöyle bak. Görüyor musun bak bak bak.
He.
Al sepete doldun, sepete şans kalsın.
Yo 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 yok yok.
Gel al gel al gel al gel.
Valla.
Al gel sepetini.
Yok yok.
Sen al gel.
Ya
Şans gelir şans şans. Şans gelir sen al gel. Sen ha al gel.
valla sen bir gezelim bakalım.
Tamam sen al gel. Şans gelsin. Şeyini al. Ha. Şans gelsin.
Ya, yapma etme ya.
Ha. Sizin işi bin bereket olsun. Şans gelsin. Yine bir pişirim oldu. Ben bulamazsam ben geçen buldum. Mantarın şeyi geçmiş kaldı. Mantarlar kurumuş. Geçen bak ben buralardan.
Evet, bir kayışkırana bir bakalım. Evet, biraz kurtlanmış. Hem kurtlu hem kenarları kurumuş. Bu hafta hep hava sıcaktı. Öyle olunca mantarlar gitmiş, kurumuş. Mantar için nemli bir ortam gerekiyor. Dönem çok önemli. Bak şu ağacın üstünde değişik değişik kurumuş mantarlar var. Bunlar mesela ne mantarı? Ne mantar olduğunu bilmiyorum ama hepsi kurumuş. Hiç sağlam mantar yok gibi. Var mı buradan yol? Mantarın kaynağını bulduk ama kuru.
He.
Bak. Bak.
Kurtarmış. Ortasından kes bak.
Bak. Kurtlu. Kurumuş ama bu mor cincile galiba ya. Kurtlanmış.
Mantar arama telaşıyla beraber yönünüzü kaybedersiniz. Saatin farkında olmazsınız. Birden hava kararır ki saate hiç güvenmeyin. Ormanın içerisinde hava çok daha hızlı kararır.
Tekrar şöyle kullanımı
Ağaçların gölge yapısından kaynaklı. Şimdi böyle bir yerde ne yapmanız gerekiyor?
geçtik.
Öncelikle yanınızda bir tane GPS cihazı olmalı.
Bayağı
Basit de olsa şöyle bir GPS cihazınız olmalı.
yüksek olmuş.
Bir de telsiz olursa çok daha iyi olur. Bu bir amatör telsiz. Bu amatör telsize sahip olmanız için lisanslı belge almanız gerekiyor. Sınavlarına katılıyorsunuz. Bununla ilgili araştırma yaparsınız. Size bir çağrı kodu veriliyor. Bu çağrı koduyla çıkış yapıyorsunuz. Çevre bölge rölelere bağlantı yapabiliyorsunuz. Şöyle bir çıkış yapalım bakalım. Dinlemede istasyon var mı? Tango Alfa 1 Mike Zulu Golf. Cihaz kontrol dinlemede istasyon var mı?
Tango Alfa 1, Mike Zulu Golf, burası Tango Bravo 2 Lima Oscar Lima, operatör Bediren dinlemedeyim.
İstanbul'dan geliyorum. Şu anda Gölcük taraflarındayım. Mantar toplamaya geldim ama pek verimli geçmedi. Kurumuş, kurtlanmış. Biraz geç kaldık sanırım.
Budur. Bu aylarda bayağı yoğun şekilde mantar topluyorlar. Biraz geç kalmış olabilirsiniz dediğiniz gibi de yani gene de aramak lazım, bulmak lazım dediğiniz gibi.
Teşekkür ediyorum. 73 öyle bir selam vermek istedim. Kendinize iyi bakın.
Anlaşıldı. Ben teşekkür ederim. Uzak yakın dinlemedeyiz. Tango Alfa 2 Mike Zulu Golf, burası Tango Bravo 2 Lima Oscar Lima 73'ler.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir artı. Telefonun çekmediği yerde en azından röleye bağlanıp oradan yardım isteyebilirsiniz. Bu şekilde sesinizi duyurabilirsiniz. Peki konumla ilgili ne var? Konumla ilgili de şöyle bir cihazdan bahsettim. Şimdi özelliklerini çok fazla anlatmayacağım ama bu piller sayesinde bir haftalık bir kullanım ömrü var. Eğer keşif moduna alırsanız daha da uzun süreler olabiliyor. Cihazı ilk açtığınız anda cihaz otomatik olarak otomatik kayıt özelliğiyle başlıyor. Eğer siz bunu istemezseniz ayarlardan şuradan iptal edebilirsiniz. Böyle bir cihaz varsa yanınızda rotaya çıkmadan önce açarsınız ve o sizin yolculuk boyunca takip eder. Nereden nereye geçiyorsunuz, ne kadar duruyorsunuz, ne kadar hızla gidiyorsunuz, tüm rotanızı belirler. Şimdi bunu diyebilirsiniz ki normal telefonda da aynı şekilde rotaya dönme yapabilirim. Evet, yapabilirsiniz ama telefon çekiyorsa yapabilirsiniz. İnternet varsa yapabilirsiniz. Piliniz varsa yapabilirsiniz. Ama bunda öyle bir durum yok. Bir de şöyle bir durum var.
Siz telefonla bir gittiğiniz noktayı aynı şekilde dönemezsiniz. Yani orada en pratik yol da gezdirir. Sonuçta burada yol yok. O alana nasıl gitmek gerekiyorsa en kestirme haliyle o şekilde gider. Fakat bunda şöyle bir özellik var. Diyelim rota tamamlandı. Tekrar geri dönmek istiyorsunuz. Size iki seçenek sunuyor. Aynı izi koruyarak mı döneyim diyor ya da kestirmeden mi döneyim diyor. Gittiğiniz rotayı aynı şekilde dönebilme imkanı sağlaması. Bu da çok önemli bir detay. Şimdi güvenli diye gördüğünüz bir rota vardır, patika vardır. Tekrar aynı yolu kullanarak macera aramadan aynı şekilde dönmek isterseniz bu sefer o şekilde ayarladığınız zaman size direkt o patikanın dönüşüyle yönlendirir. Bu da harika bir olay. O rota üzerinde tehlikeli bölgeler vardır. Oraya geçersiniz ama karanlık olmuştur. Tekrar o noktaya girmek istemezsiniz. O yüzden güvenli bölge neresiyse onu tercih etmek daha doğru. Hava karardıktan sonra hiçbir yeri göremezsiniz. Telefonla eşleşmesi var. Telefonla eşleştirdiğiniz zaman tüm bildirimleri buradan alabiliyorsunuz. Instagram'daki bildirimler bile buraya gelebiliyor. Bunun en güzel özelliği bu. Aslında bu eTrex 10 serisi vardı. eTrex 10 serisini bilenler bilir. Şu anda 10 serisi artık çıkmıyor. 22, 32 çıkıyor. O cihazın muadili aslında. eTrex 10'un muadili. Rengi de tipi de benziyor. Sadece pil ömrüyle inanılmaz. Ben yanıma ne alıyorum? Bir kere düdük olmalı. Fener olursa iyi olur. Yanınızda su, biraz da sizi idare edebilecek ufak tefek güçlü yiyecekler olursa yani sizin gününüzü kurtaracak şekilde çok faydalı olacaktır. Acıktığınız anda sizi bu noktada doyuracak, enerjinizi sağlayacak. Böyle bir ormana telsiz ve GPS olmadan girmeniz, hele GPS, yani telsiz yine de bir belge ihtiyacı var. Bu biraz daha zor ama GPS herkesin alabileceği bir şey. Herkes bunu alabilir. Birçok kişi için saçma geliyor. Yani şu anda günümüzde bütün telefonlarda navigasyon var. Niye navigasyon varken böyle bir GPS cihazı? Bir kere bunun batarya ömrüyle telefonun batarya ömrü aynı değil. Ben telefonun navigasyonunu, GPS'ini çalıştırdığımda 2-3 saat sonra pili bitebilir. Ama bu dediğim gibi 7 gün çalışsa 7 gün çalışabiliyor. 7 gün durmadan size hizmet verebiliyor. Bu da çok iyi bir özellik, güzel bir özellik. Sopam var, baton diyebilirsiniz. Ahşap benimki. Ben kendim yaptım bunu. Normalde bilirsiniz dağcıların kullandığı ikili batonlar var. Ben tek kullanıyorum çünkü bir elimde de sepet oluyor. Her zaman olmuyor tabii ki. Sepet olursa aynı zamanda ikisini kullanmam zor. Ama bu şekilde gayet kolay bir şekilde böyle gidebiliyorum. Kullanabiliyorum. Şimdi mantarlarımız şöyle. Mantarlarımızı da şöyle biraz göstereyim.
Sepetin çoğu kayışkıran dolu. Biraz kurumuş olanlar da var ama onları da yine topladık. Çünkü suda kaynattıktan sonra yine kullanılır diye. Biraz kanlıca, bir iki tane de ayı mantarı var. Ama ayı mantarını yer miyiz yemez miyiz bilmiyorum. Keyifliydi. Tanıştığım abi sağ olsun destek oldu. Mantar bulmada yardımcı oldu. Daha çok o buldu zaten. Dörtte birini buldum diyebilirim. Yani genel olarak güzel, keyifli bir gündü. Böyle bir sizinle de paylaşmak istedim. Umarım keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet, mantara gel, mantara gel. Mantar burada, mantar burada. Mantarın kralı burada, mantar burada.